Cömertlik Yarışı. Yemen hükümdarı oldukça cömert biriydi. İhsanları her yere yayılmasına rağmen Hatim-i Tai'nin cömertliğinden bahsedilmesine tahammül edemezdi. Sarayında herkese büyük bir ziyafet verirdi. Zengin, fakir herkes yerdi. Halkın, hükümdarın ziyafeti ne kadar muhteşem oldu, neredeyse Hatim'e yaklaştı dediğini duyunca, Hatim sağ kaldıkça cömertlikte birinci olmasına imkan olmadığını anlar ve onu öldürtmeye karar verir. Çok güçlü bir genç bulup eline yirmi altın verir. İşi bitirince de yirmi altın daha vereceğini söyler. Genç sora sora Tay kabilesine gelir. Güler yüzlü, kendisi gibi yiğit bir gençle karşılaşır. Bu sevimli genç, "Hoş geldin yiğit, çok yorgun olduğun anlaşılıyor. Bu gece misafirimiz ol," diyerek evine götürür. Gece misafirine çok ikram ve ihsanda bulunur. Sabah olunca misafir gitmek isteyince birkaç gün daha kalmasını ısrar eder. Misafir de cevap verir. Çok önemli bir işim var. Bir an önce gitmem gerekir. İyilik ve hizmet etmekten zevk duyduğu anlaşılan ev sahibi der ki, İşin nedir? Sana acaba bir yardımım dokunabilir mi? Ey asil kişi, sen çok cömertsin, iyilik seversin. Senden sır çıkmayacağı belli. Hatim isimli birini arıyorum. Tanıyor musun? Hatim'le ne işin var? Misafir niçin geldiğini anlatıp der ki, bu işte bana yardımcı olman mümkün mü? Elbette mümkün. Yalnız bu iş pek kolay değil. Dediklerime uyarsan tereyağından kıl çekmiş gibi zahmetsiz olur. Peki ne yapmam gerekir? Hatim de senin gibi yiğit biridir. Belki öldüremezsin. Ben sana onun yerini tarif edeyim. Ancak öldüremez de iş meydana çıkarsa yerini söylediğim için o beni öldürebilir. Bu bakımdan benim ellerimi ayaklarımı bağla. Zorla söylettiğin anlaşılsın. Misafir ev sahibinin elini, kolunu, ayaklarını iyice bağladıktan sonra sorar. Hatim nerede? İşte o Hatim denilen kimse benim. Madem benim başım senin işine yarayacak, ne diye onu vermeyeyim? Misafirin arzusunu yerine getirmek, gönlünü etmek benim en büyük arzumdur. Hemen öldür, kimse duymadan buradan git. Genç neye uğradığını şaşırır. Hemen Hatim'in ayaklarına kapanıp der ki, sana gül yaprağıyla vuran kalleştir. Beni bağışla ne olur. Genç helalleşip oradan ayrılıp hükümdarın huzuruna çıkar. Olanları anlatır. Hükümdar da iyiliksever cömert olduğu için hatasını anlayıp taşıma suyla değirmen dönmez. Cömertlik mal ile değilmiş. Hatim'in cömertliği yaratılışından, fıtratından, güzel huyundan ileri geliyormuş.
Sen verilen görevi fazlasıyla yerine getirdin diyerek bu gence yirmi yerine kırk altın verir.